Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben de Melih.
Ee, bugün sizlere Perfect Gamers kanalında tekrar bir Hunger Games etkinliğimiz var. Ee, başladık videoya. Neredesin Mel- Melih? Adamın aynı adamın skin'i var ya, şunun, şu isimsiz adamın üstünde.
İpsiz.
Skin'i seninkiyle aynı ama seninkinin kırmızısı.
Hak.
Ha, bu arada Melih skinini değiştirdi. Bir gelsin yanıma.
Neredesin? Hı?
Ben ortada.
Ortada mısın?
Gördün mü beni?
Ben bir daha değiştireceğim.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Yok ya.
Gel. Melih'in işte skin'i kedi olmuş. Nasıl oldu onu da biz bilmiyoruz. Şöyle içerisi var. Harita güzel aslında map. Ha, ben bu map'i çok seviyorum. Optifine modunu tekrar yükledim bu arada ben. Oyunu silmiştim.
Ben de biraz lag var. Şimdi kabul edeyim.
Yetersiz disk alın dili. Şimdi sıçtık bir defa bez getir. Neyse. Fazla abartmaya gerek yok. Zaten copyright yeriz eğer fazla abart. Yani bu arada kitlerin hepsi bedavaydı. Biz de direkt Poseidon olduk. Lan.
Yiğit, o copyright bana girmez, sana girer. Söyle.
He, ben skinimi değiştirdim bu arada. Ben de değiştirdim. Hop. Ya her he, ben skinimin herkeste olmasının sebebini çözdüm. Ee, arkadaşlar benim skinim Steve'ken Steve normalde zaten. Ama ben skinimi değiştirdim değil mi?
Neredesin?
Ben öyle geziyorum.
Ben de ortadayım. Ben de gezdim.
E ben, benim skinim normalde Steve'de hatırladığınız gibi. Sonra mavi bir tane skin yaptım. O benim de. O herkeste olma sebebi o, onlar Melih'te de Steve gözüküyor ama bende skin'i gözüküyor. Benim skinimin aynısı. Yani sebebi şu, normalde e, benim skinimin kimsede olmaması lazım yani, anladınız kadarı. Böyle böyle diyeyim.
Ama
Ana kapı açık kalmış. Ben içeri gireceğim o zaman. Vay, harita çekil önümden çekiliyorsun.
son yedi saniye ortada buluşuyoruz.
Dalma alma bir şeyler yazmışlar ama neyse. Ben bu evden nasıl çıkabilirim?
Ve el kazan bu eli kazanamayacağız, söyleyeyim mi?
Ne şöyle çıkarız.
Bu eli kazanamazsak bir daha çekeceğiz. Unutmayın.
Van van çık van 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 çık.
Ee, arkadaşlar bundan sonra eğer sonsuza kadar oyuncu Facebook grubunda varsanız, hani Mervan abinin grubu tabii orası. Ee, orada duyuracağız. İşte ne bileyim şu olacağımızı, şey yapacağımızı, etkinlik yapacağımızı Hunger Games.
Oha aşağı başladım. Çüş deve.
Jump'ı yüksek bunun bir de.
Aynen. Oha açamıyorum.
Allah'ım anam sınırsız kova su. Müthiş.
Evet.
Gel gel aşağıdan gel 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 seni gördüm.
Ha gördüm sen. Sen gel.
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 Şu tarafa.
Hangi tarafa?
Zaten uçuyoruz anasını satayım gel.
Bak. Bak.
Bak şimdi.
Babaannesi.
Hop. Aa, bir şey deneyecektim olmadı.
Of tam zıplıyordum ya.
Arkamdasın değil mi? Gel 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 gel. Zaten zırhımız müthiş.
Su dökek mi?
Dökme dökme gerek yok. Zaten jump'ın var. Oğlum daha ne suyu lan?
Uf cam.
Hoppa! Harita dışı.
Hoppa geldim.
Hop.
Arkandayım.
Neyse.
Ben.
Chest gördüm. Chest, chest, chest.
Adam geliyor bench.
Chest buldum, chest. Ama alınmış sanırım ya da tuzak.
Hem de hem de kral okçu. Pat pat.
Ağzına yediğim tuzak değilmiş. Kanki neredesin?
Arkandayım.
Gel.
Şampumuzu kullanak mı?
Aa bak orada dövüş var.
Hmm, çıkamam.
Uçuyorum.
Uçma bana. Bak kral okçu var diyorum. Kaç olan diyorum. Dinlemiyorsun ki.
Aldım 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 aldım.
Suyu patladı. Vuruyor ya abisi bana. Kral nasıl ki?
Müthiş şeyler geldi, müthiş şeyler, müthiş şeyler.
Buna
Ananı avradını. Öldük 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 öldük. Öldük. Sen öldün mü?
ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ya, ha ben de öldüm tamam. Ya sana yapacağız dedim be ya.
Gel haçlık oynayalım.
Çok lag vardı bende. Valla açlık oyununa gir. üç dakika var hadi çabuk.
Kit burada yine bedava değil, klasik buradaki.
Girmişim.
Ben alevli okçuyum.
Burada zaten ben hiç bedava görmedim hani. Söyleyeyim de. Oha lag var be ya.
Ben ortadayım, ortada, ortadayım, ortada.
Gördüm.
Tut, Türk gibiyim.
Gördüm de.
Türk neyse.
Ay lagına.
Lan hiç sevmediğim şarkılar ağzıma dolanıyor ya, çok gıcık oluyorum o zaman ha.
Ya lagına bak ya.
Sen nesin, alevli okçu mu?
Hayır ben lot oldum.
Ben ben alevli okçuyum, sen olma. Sen de samuray ol.
Ben lot oldum.
Sen samuray ol. Birimiz okçu, birimiz şey olalım.
Ben ben namussuz olsam olur mu?
Efendim?
Namussuz. Çubuklu var ya bir tane.
Kes be.
Ben Ares olacağım ya.
İnşallah mouse'un sesi vurmuyordur. Var ya, gerçi vurmaz.
Ben ortadayım ya.
Mikrofona. Mikrofon benim sesim bile zor oluyor, dibindeyim.
Sen
Çatara çatara patara patara.
Yes ya.
Gel lan buraya köpek, kaçma.
Neredesin oğlum, geldiysen?
Gel lan buraya.
Neredesin lan?
Dur. Lan aşağı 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 atlayalım be.
Bana gördüm.
Gel lan, kaçma buraya.
Kim be? Tamam. Tamam.
Nereye gitti be?
Tamam. Tamam. Aynen.
Abi ben böyle map'in elini ayağını öpeyim. Çok güzel map yapmışlar.
Bir sürü chest var.
Ama saçma olan şey ne biliyor musun? Şeyden maden yapmışlar.
Baksana bir sürü chest var.
Aynen chest.
Ama bu şeyde, bu haritada,
Abi kum taşından maden yapılmış, şuna bak.
bu şeyde
Vay kanki, yeni bir yer buldum. Gayet de şey yani kral gibi yer.
dinler misin kardeş? Bak burada olsa çok chest, çok chest olabilir ama normalde bu haritada çok chest yok.
Çift chest var, iki tane. Bir dakika kalmış. Bir dakika içinde biz buradan çıkarsak adamla. Oyun başladığında
Madera, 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 şey, şey, madera.
şöyle yan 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 yan.
Ortaya gel.
Aa kanka ben buldum o chest'i yeri ama keşke ben şey yapsaydım.
Ortaya gel. Ortaya gelsene.
Kanki birazdan vape. Anam ortadan sanırım biraz uzak. Bir spamla geldim.
Ortaya gelir misin? Ortaya gelir misin?
Anan.
Kardeş, kardeş, kardeş.
Aa tanımıyorum şimdi, unuttum. Keşke reis mini map modunu yükleseydim.
Sağ, sağ, sağ.
Sen ortadasın, seni gördüm bu arada.
Sıcak mı?
kırk saniye.
Ben seni görüyorum. Tamam, Özgür'ü gördüm.
Sinirlenme. Hop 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 hop. Up first little.
Videoyu kapattılar. Tamam, videoyu kapattılar. Biz de oyunu kapatalım.
Niye kapatayım it?
Hadi bu şarkıdan sonra
Tamam, ne zaman başlayacak? Şimdi başlıyor işte.
bir daha.
Vay, çok hatalı başladım.
Uf, ençli elma.
Oo, üç tane altın elma. İki tane ender incisi. Üç tane, of.
Uf. Zümrüt can buldum ama bir boka yaramaz.
Sen beni görmen lazım. Şov yaptım, şov şov. Kanki görmen lazım, görmen lazım. Oo, bir sürü ok, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Bir sürü bir sürü bir sürü.
Sen gel, sen gel.
Bir altmış dörtlük bir tane de on altılık okum oldu.
Madera, dur bekle bir.
Buldum chest. Ana boş. Gel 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 tamam git gel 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 gel.
Madera gel bak. Gel sana ok falan vereceğim. Bir yere gidelim.
Gel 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 gel. Vururum bunu. Yürü git lan.
Bende de ençe elma var ama. Al doktor.
Gel.
Alsana.
Neyi?
Ya da gidelim başka yerde veririm gel. Bu da al.
Sen bana ok at ha. Ok varsa sende.
Var ya çok var. Dur at, atayım.
At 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 at.
Arkanda. Hemen al.
Ne kadar? Oo gel. Dur sana bir tane Ender Pearl vereyim. Al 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 al.
Kaçak mı?
Onsuzluk kapandı at. Geri zekalı ya.
Vallahi ben.
Yanlış yere ışınlandı.
Hı, ben uçtum. Oha. Hiç çıkamadım.
Haha birini aldım.
Helal.
Anan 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 öldüm öldüm öldüm. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar.
Ben ölmedim.
Ölmedin mi?
Hayır ben ölmedim.
Öldün değil mi?
Ölmedim. Zorla mı öldüreceğim lan?
Lan lan lan.
Yalan ya.
Lan ölme ölme geliyorum dur. Login. Şifre. Sırf senin yüzünden ha.
Ne benim yüzümden lan? Kral.
Lan kes. Yanlış yere atıyor Ender Pearl'ü. Ender Pearl boşa gitti senin yüzünden. Neredesin? Ha gördüm. Üstünde ana yapmış. Fail.
Oha şey yaptım. Kılıç attım. Kılıç nerede lan? Kılıç nerede oğlum? Allah Allah işte.
Ama sen benim itemleri görmen lazım ya.
Allah. Aha.
Efsane ama gittin güzelim itemler. Neyse.
Kılıcı kaybettim. Siktim.
İnşallah ölürsün.
Öleceğim zaten. Bir tane demir baltam var.
İnşallah ölürsün. T P neydi senin ismi? X W
X, B, P,
P P büyük ve diğer P küçük mü?
X. iki P büyük, bir V küçük. Anladın?
Aa yanlış yaptık.
Ben.
Heh, tamam böyle.
Hadi sen.
Aa, yanına T P'leneyim dedim de olmadı.
O tim, tim var. Sikim aldım tim var.
Oo, Zoom Show. Bismillahirrahmanirrahim.
Valla bana da
Gördüğünüz gibi Sandstone elime geldi. Ama gidiyor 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 gitme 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 kanka.
ah, ben de atladım aşağı sana. Ih sana item.
Çat çat.
Ben öldüm.
Çat çat. Çat çat.
Atladım öldüm.
Bir dakika. Çat çat.
Adam item alacak.
Normalde koymuştum, elimden aldı şerefsiz.
Neyse ya.
Efendim.
Bugün de bu kadar olsun. Kısa olmuştur belki de.
Öldü mü?
Öldüm öldüm. Adam vurdu vurdu. Azıcık canım kadar dünyanın sonuna atladım öldüm.
Eee, bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar.
Kötü oynadı.
Eee dördüncü bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.